Evet saygıdeğer arkadaşlar, Jandarma Genel Komutanlığı 6960 adet sözleşmeli uzman erbaş alımı yapacak erkek. Şimdi sizle detayları inceleyeceğiz. Evet, giriş koşulları ve başvuru şartlarına bakacak olursak, Türk vatandaşı ve erkek olmak. Başvuru yapacak adaylarda eğitim şartı ile ilgili mezuniyet şartlarını taşıması gerekiyor. Lise, ön lisans ve lisans bölüm mezunları başvurabiliyor. Yaş şartına bakacak olursak 1 Ocak 1997 ile 1 Ocak 2005, bu iki tarihte dahil arasında doğanlar başvuru yapabilecek. Yani 20 yaşından gün almış olmak, 27 yaşını bitirmemiş olmak şartı aranıyor. Askerliğe elverişli değildir raporu olmaması gerekiyor başvuracak olan adayın. Uzman erbaş olur kararlı sağlık raporu almış olmak, sağlık şartlarını sağlaması gerekiyor. Boy olarak en az 167 santimetre, en fazla 210 santimetre boya sahip olması gerekiyor başvuracak adayın. Diğer şartlar genelde devlet memuru olma şartlarıyla uyuşuyor arkadaşlar. Evet, Jandarma Genel Komutanlığı rekor seviyede bir alıma çıktı. Biz de bunları şimdi detaylı bir şekilde inceliyoruz. Dediğimiz gibi özel şartlara baktık. Değerlendirmeler nasıl olacak? Şimdi onun hakkında bilgi vereceğim size. Başvurunuzu yaptıktan sonra sınav aşamaları olacak. Sınav aşamalarında ön sağlık muayenesinden geçeceksiniz. Yani boy ölçümünüz yapılacak. Bazı vücut fonksiyonlarınız düzgün mü değil mi ona bakılacak. Ön sağlık muayenesini geçtikten sonra fiziki yeterlilik sınavına tabi tutulacaksınız. Fiziki yeterlilik sınavında geçerseniz mülakat sınavına gireceksiniz. Mülakat sınavında geçerseniz başarı sıranız belirlenecek. Adayların değerlendirmesi KPSS puanının %50'si artı fiziki yeterlilik artı mülakat notu toplamı ile belirlenen başarı notuna göre yapılacaktır. Evet, başarı sırası da bu şekilde belirleniyor. Bundan sonra başarı sırası belirlendikten sonra kesin kayıt işlemleri yapılacak. Asil ve yedek adaylar belirlenecek. Evet, şimdi kontenjan dağılımına bakacak olursak jandarma, jandarma muharebe ve jandarma havacılık olmak üzere alt branşlarda alım yapılacak. Mesleki nitelik olarak bakarsak jandarma 9075, bot serdümeni 5, sıhhiyeci 500, muhabereci 100, uçak helikopter teknisyen yardımcısı 5, havacılık itfaiyecisi 5 olmak üzere toplamda 9690 adet personel sözleşmeli uzman erbaş temin edilecek. Evet, burada görüyorsunuz. Lisans bölümlerine göre hangi bölüm mezunu hangisine başvurabilir? Burada tablo halinde verilmiş, işaretlenmiş. Herkes buradan kendi bölümünü bulup karşısında hangi alt branşa başvurabileceğine bakabilir. Görüldüğü üzere lisans bölümleri bu şekilde. Hemen hemen tüm lisans bölümleri başvuruda bulunabiliyor. Tabi alt branşlar hepsine başvuramıyor. Kısım kısım seçilebiliyor. Evet, şu anda ön lisans mezunlarının başvurabileceği alt branşları görüyorsunuz. Hem lisans hem ön lisans hem de orta öğretim mezunları başvuru yapabiliyor görüldüğü üzere. Bunlar da ön lisans mezunlarının başvuru yapılabileceği alt branşlardı. Evet, şu an tabloda lise mezunları, yani orta öğretim programlarının başvuru yapabileceği Alt branşları görüyorsunuz. En çok alım yapılan branş jandarma. Tüm ortaöğretim programları başvuru yapabiliyor gördüğünüz üzere. Diğer branşlarda farklı farklı şeyler var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.